Hangisi hangisini seçerse.
Hangi elimi seçer?
Kaç yaşındasın? on sekiz. on sekiz ise en çok kullandığın elin. Ben bunu seçiyorum.
Vatandaş salak seviyor, ben ne yapayım?
Ama sizi sahneye çıkaramayız.
Hayır.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim.
Run.
Hot. Ooh, I want him. Let's settle it then.
Duygusala mı bağladın dayı? Salak mısın oğlum? Gitsene başından. Şunu bir yak lan. Ne oluyor? İçim boş oldu gerizekalı.
Abi benim boyum daha uzar mı?
Oğlum senin bacakta kıllanma var, imkansız.
Kesim abi hepsini.
Ya saçmalama.
Vallahi kesim hepsini.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya.
Sen nargile mi içiyorsun? He. E burada nargile yetmiş beş T L.
Lan oruç. Ha Ramazan bitti.
Vay be kuzen, askerliği de bitirdin ha.
Sorma ya, bir komutan vardı. İbrahim buraya, yok İbrahim şu logo yapıyor. Aldım elime değneği, vurdum kafasına kafasına.
Adem abim selamun aleykümler olsun inşallah. Nasılsın abim? Abi hamdolsun bir işlerde kötü gibi ama iyi yani.
Havalar da ısındı ha.
Havalar da ısındı ha.
Ya araç bozuldu Benim havasını ha.
Havalar da ısındı.
Kör müsün be, kör müsün? Körüm.
Ben beni bugün de bulamadım anne.
Ya ben dil çıkışlı olduğum için yazdım Trakya Dili ve Edebiyatı ama gelmedi, ne yapayım? Ejderha biniciliği vardı, o geldi, ne yapayım?
Run.
Tercihim bok gibi geldi. Bok! Lanet ettim! Vallahi lanet ettim it! Metin ne yaptın okul, kazanabildin mi? Olmadı mı? İyi bakalım. <laughs> Salaksın sen.
Run.
Fatih.
Atakan! Elini ver bana.
Sizden yardım istemiyorum.
Doğum günüm.
on Nisan.
Evlilik yıl dönümü.
beş Mayıs.
Nişan.
sekiz Temmuz.
Söz kesme.
Unuttum.
Ya önce sen kapat. <laughs> Ya, ya hayır minnoş şapşi. Tamam tamam hadi bay bay.
Paşa su versene.
Sevgilim olsa da aldatsa diyeceğim de o da yok işte.
Uğur.
Hangi bölüm dedin kanka sen? Romatoloji. Oğlum ben söyleyemiyorum. Sen nasıl kazandın lan? Ortağım radyolojide de radyo mu dinliyorsunuz lan?
<laughs> Lele lele lele. Soğuk soğuk için. Lele lele lele. Talha abi güzel jingle ama bu Sagopa Kajmer'de bir arayalım abi.
Şu andan itibaren ocak dışında. Atakan baban ölmüş.
Nasıl ya? Aman Allah'ım.
Kamera şakasıydı.
Ya hiç fark etmemiştim salak.
Korkmuyorum, korkmuyorum.
İki buçuk milyar maaş benim aracımın mazotuna Hı. Sanmıyorum yetebileceğini.
Şuman götüne.
Hey yo, what's up girl?
Aa hırsız. Allah'ım hırsız düşer inmiş.
Hocam bir sorum olacak ama oruç içmek suyu bozar mı?
La Ökkeş, bana yirmi lira ateşlesene ya, borcum var.
Borç çok hoştu. Ama bana ne? Ben mamur değilim.
Pop it, lock it, poke it, dot it, country five and hip hop it. Put your heart in the sky.
Baktım yine ertesi gün aynı yere park etmiş. Ha, şimdi dur şimdi. Şimdi dur şimdi.
Hadi eşofmanlarınızı giyin de yürüyüşe çıkalım be.
Evet çocuklar, şimdi bir örnek yazın. Durun, önce not yazın.
Sen sigara mı içiyorsun? He? Hayır. Şerefsizin baba çocuğu.
Beni bir havada yakalasan.
Free as a bee flying over the trees and all the summertime.
Ya bunlar ne?
Bir bayana en yakıştıramadığınız şey nedir?
Bayana mı göt açık gezmek?
bir milyondan üç çıkarırsanız kaç kalır?
dokuz yüz doksan yedi milyar.
Senin okuduğun mektebin amına...
Bodrum gezisi.
Molekül.
Doğru. Berlin teyze.
Arnavut ciğeri.
Ee, Doğru.
Şanzıman. Homurdanmak.
Doğru.
Aşkım ben yurt dışına eğitime gideceğim.
Nasıl süper bir fikir.
Kıskanmadın mı?
Yo.
Prensesler gibiydim.
İlk keresinde gitmiştim. Çünkü kalmamıştı istedim. Ben çünkü bir kere çünkü...
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda form... He hatırladım tamam. Aman ben ne oluyor be?
Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam.
Bu ne trafik ya? İftara geç kalıyorum.
Ya bebeğim kazan basayım frene mi ona mı söveyim ne edeceğim ne bileceğim ne.
Bir sayının sıfırla çarpımı bir eder.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Ayrıldıysa ayrıldı. Özlemiyorum ki.
Ne güzel la, tabiata bak ha.
Abi yılan geliyor la yılan. La şaka yaptım la.